Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Oyuna yeni yoldaş çarkı eklendi. Yoldaş çıkartma taktiğini deneyeceğiz. Bakalım yeni çarkta işe yarıyor mu? Aynı zamanda Okyanus Macerası etkinliği nedir? <laughs> Bedava kalıcı set nasıl alabiliriz? Bundan bahsetmek istiyorum. Meşhur kurbağa seti gelmiş ödül olarak. Etkinlik 7. ayın 12'sinde geldi. 8. ayın 4'ünde gidiyor. Bir de yoldaş çarkına bakalım. Yoldaş çarkı ne zaman gidiyormuş? 7. ayın 12'sinde gelmiş. Bu da 8. ayın 31'inde gidiyor. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcının sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. YouTube ve TikTok'ta eş zamanlı yayınlar açıyorum. Yayınlarıma davetlisiniz. Günün ilki 10 UC. Hakkınız her gün gece 3'te yenileniyor. Bu arada yoldaş jetonlarını kullanmazsanız bir sonraki yoldaş etkinliğinde kullanabilirsiniz. Ben de 200 jeton eski etkinlikten kalmıştı. Şimdi jetonla öncelikle ne alabiliriz? Gelin hep beraber bir inceleyelim. 1000 jeton alınıyormuş. Bu kutup ruhu yoldaşı seti. Özel Anadolu Parsı yoldaş giysisi özel bir etkinlikten sonra elde edilir. Anadolu Parsı'nın alınmış olması gerekir. Yani bunu almanız lazım. Bu bir kıyafet. Yani sizin öncelikle buna sahip olmanız gerekiyor. Ki bu kıyafeti aldıktan sonra giyebilirsiniz. Bunu çıkartırsanız kullanamazsınız. Çünkü bu bir kıyafet. Set olarak anılıyor. Tabii ki karakterler özel kıyafetler de gelmiş. Tüylü ve benekli seti. Hızlı leopar giysisi. Kar foku seti ve çantası. Bununla bu set. Bununla bu set. Bu tekmiş. 200 jeton Anadolu Parsı yoldaşını birazdan alırız. Önce eski yoldaş çıkartma taktiğimizi deneyeceğiz. Ya bu kısma taşındığı için pek bir işe yaramaz. Eskiden şu kısımdaydı, işe yarayabiliyordu. Şimdi çarka geliyoruz. Yoldaşın üstüne tıklıyoruz, çıkıyoruz. Tıklıyoruz, çıkıyoruz. UC'ye geçiyoruz. Çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Eskiden şu kısımda yer aldığı için direkt buradan etkinin gelmesini bekliyorduk. Maalesef gelmiyor. Direkt buradan geçiyoruz ve açıyoruz. Grafiti attı. Bu yoldaşın kendisi, bu da kıyafeti. 200 jetona almayı düşünüyorum. Hemen alalım. Tam da 200 jetonum varmış. Almaya değer. Paylaşmazsam olmaz. Bir de paylaşayım durumda. Tamamdır. Bu arada boyunu büyütüp küçültebiliyorsunuz. Bu normal boyu. Gelin hep beraber atölyeden bakalım. Burada pek gözükmedi. Atölye yoldaş. Bu arada totalde kaç tane yoldaşım varmış bakalım. Leopar, aslan, küçük dino, kurt, kara kedi, beyaz kedi, köpek, kuş. Şaka maka bayağı yoldaş almışım ha. Hiç dikkat etmiyordum. Aldık. Bakın bu normal boyu. Boyunu şuradan ayarlayabiliyorsunuz.
Karakterin yanında ön izlenebilir diyor. Şöyle yapalım. Dur, karakteri koyalım. Bakın normal ebatı bu. Bu arada hiç ayağa kalkmıyor ki. Yatıp duruyor bu da. Bir kalk. Bak böyle. Küçülttüğünüzde bir kedi oluyor. Lan bir kalk ayağa. Aa, böyle. Bence almaya değer. Giysi olarak da bu var. Bunu zaten çarktan elde ediyorsunuz. Açılım olarak elde edebilirsiniz ya da bir jeton alabilirsiniz. Burası size kalmış. Bu da İmparatorluk Leoparı yoldaşı setiymiş. Bu ne diyor? Özel Anadolu Parsı yoldaş giysisi ev hesaplaşmasından elde edilir. Anadolu Parsı yoldaş alınmış olması gerekir. Yüksek ihtimalle ev ödüllerine eklenmiş. Bu da ne diyor? Özel Anadolu Parsı yoldaşı, yoldaşın seviyesini arttırarak elde edilir. Bunu seviye kasarak alacaksınız. Bu arada ben büyük kullanırım. Bu şekilde almaya değer. Şimdi geçelim Okyanus Macerası etkinliğine. 7. ayın 12'sinde gel, 4. ayın 8'inde etkinlik sona eriyor. Haftalık ve günlük görevler var. Günlük görevler her gün gece 3'te yenileniyor. Oyuna giriş yap. İşte klasik modda bir düşman öldür. Okyanus serüveni yani yeni modda bir maç, 3 maç tamamla. Metro görevleri var. Başarılı tahliye gerçekleştirin ve yarım saat oynayın. Zaten bir maç yarım saat sürüyor. Bu modda 3 maç tamamla. Buradan hemen jetonumuzu aldık. Jetonu aldıkça buradan ilerleme sağlıyoruz. Soldan sağa doğru. Burada haftalık görevler var. Tıpkı Royal Pass sistemi gibi işte 7. ayın 12'si, işte 7. ayın 15'i, 7. ayın 22'si, 7. ayın 29'u şeklinde ilerliyor. 4 haftadan oluşuyor. Buradan bedava kalıcı avatar, çerçeve ve set kazanmak mümkün. Bayağı güzel. Ben bunu seviyordum. Geldiğine sevindim. Alacağım. Böyle etkinliklerden bedava kalıcı setler kazanarak koleksiyoncu seviyenizden ilerleme sağlayabilirsiniz. Haberdar olmak arkadaşlar size videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar. Mod özel iki yeni başarım görevi eklendim. Başarım görevlerinin yapılışlarını paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz.